Nana, kızım. Geldiğinden beri yüzünde güller açıyor.
Bugün çok güzeldi.
Sevindim. Yusuf'la Yaman Bey tokmuş. Sen yedin mi bir şeyler, aç mısın?
Köfte yok ama ekmek var. Tokum. Bugün çok güzel bir yemek yedim. Tadı...
Tadı damağımda kaldı deriz.
Evet ama anılarımda da kalacak.
Çok sevindim. Söylesene kızım. Nereye gittiniz, neler yaptınız, anlat biraz.
Çok yere gittik. Çok şeyler yaptık. İstanbul'u gezdik. Başım döndü.
Oh, oh ne güzel.
Bir aileye yardım ettik. Çok sevindiler. İki çocukları vardı. Yusuf gibi. Çok tatlılardı.
Ah Yaman Bey ah. Sen onun öyle sert göründüğüne bakma. O kalbi var ya o kalbi. Altın gibidir.
Bir gün hiç bitmesin istedim.
Saatler yıllar gibi uzun olsa keşke dedim.
Aslında gitmek istemiyor.
Ah be Nana, ah be kızım. Kızım gitmesen ya işte. Hepimiz ne kadar alıştık sana. Sen de bize alıştın tabii. Öyle değil mi? Bak sana aile gibi olduk burada. Ütüyü unuttum. Ütü.
Gitmek istemiyorum ben. İstemiyorum.
Kal desem ne kaybederim? En fazla olmaz der. Söylemeyip pişman olmaktansa.
Gitmek istemiyorum desem bana ne cevap verir? Ne derse desin, söyleyeceğim işte gitmek istemediğimi.
Sana bir şey söylemem gerek.